Ölümün hakikatinden, gerçekliğinden bahsediyor. Küllü nefsin zâikatul mevt, thumma ileyna turcaun. Can taşıyan, ruh taşıyan, bila istisna herkes bir gün ölümü tadacaktır. Biz buna inanmış, itikad etmiş mümin kullarız elhamdülillah. Şu anda musallada bulunan ablamız, teyzemiz bu dünyadaki, fani dünyadaki görevini tamamlayıp asıl mekanına, makamına irtihal eylemiştir. Mevlam yolunu, yolculuğunu kolay eylesin, güzel eylesin. Yakını olarak hali hayatındayken tanıyor ve biliyorsunuz. Kendisinin mümine ve muvahhide olduğuna hak katında şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Bir merhabanın, bir selamın dahi hakkının, hukukunun olduğuna inananlardanız. Ahirete taalluk edecek olan bir hakkınız, hukukunuz var ise, musallada yatan merhume annemize hakkınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Allah hepinizden razı olsun.